Meyve Risalesinden altıncı mesele. Risale-i Nur'un çok yerlerinde izahı ve kati hadsiz hüccetleri bulunan İman-ı Billah rüknünün binler külli bürhanlarından bir tek bürhana kısaca bir işarettir. Kastamonu'da lise talebelerinden bir kısmı yanıma geldiler. Bize Halık'ımızı tanıttır, muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar dediler. Ben dedim, sizin okuduğunuz fenlerden her fen, kendi lisan-ı mahsusuyla mütemadiyen Allah'tan bahsedip Halık'ı tanıttırıyorlar. Muallimleri değil, onları dinleyiniz. Mesela nasıl ki mükemmel bir eczahane ki, her kavanozunda harika ve hassas mizanlarla alınmış hayattar macunlar ve tiryaklar var. Şüphesiz gayet meharetli ve kimyager ve hakim bir eczacıyı gösterir. Öyle de küre-i arz eczahanesinde bulunan dört yüz bin çeşit nebatat ve hayvanat kavanozlarındaki zihayat macunlar ve tiryaklar cihetiyle, bu çarşıdaki eczaneden ne derece ziyade mükemmel ve büyük olması nispetinde, okuduğunuz fenn-i tıp mikyasıyla küre-i arz eczane-i kübrasının eczacısı olan Hakim-i Zülcelal'i hatta kör gözlere de gösterir, tanıttırır. Hem mesela nasıl bir harika fabrika ki, binler çeşit çeşit kumaşları basit bir maddeden dokuyor. Şeksiz bir fabrikatörü ve maharetli bir makinisti tanıttırır. Öyle de küre-i arz denilen yüz binler başlı, her başında yüz binler mükemmel fabrika bulunan bu seyyar makine-i Rabbaniye, ne derece bu insan fabrikasından büyükse, mükemmelse, o derecede okuduğunuz fenn-i makine mikyasıyla küre-i arzın ustasını ve sahibini bildirir ve tanıttırır. Hem mesela nasıl ki gayet mükemmel, bin bir çeşit erzak etrafından celbedip, içinde muntazaman istif ve ihzar edilmiş depo ve iaşe ambarı ve dükkan, şeksiz bir fevkalade iaşe ve erzak malikini ve sahibini ve memurunu bildirir. Öyle de bir senede yirmi dört bin senelik bir dairede muntazaman seyahat eden ve yüz binler ve ayrı ayrı erzak isteyen taifeleri içine alan ve seyahatiyle mevsimlere uğrayıp baharı bir büyük vagon gibi binler ayrı ayrı taamlarla doldurarak kışta erzakı tükenen biçare zihayatlara getiren ve küre-i arz denilen bu rahmani iaşe ambarı ve bir sefine-i sübhaniye ve binbir çeşit cihazatı ve malları ve konserve paketleri taşıyan bu depo ve dükkan Rabbani, ne derece o fabrikadan büyük ve mükemmelse, okuduğunuz ve okuyacağınız fenn-i iaşe mikyasıyla, o katiyette ve o derecede küre-i arz deposunun sahibini, mutasarrıfını, müdebbirini bildirir, tanıttırır, sevdirir.
Hem nasıl ki dört yüz bin millet içinde bulunan ve her milletin istediği erzakı ayrı ve istimal ettiği silahı ayrı ve giydiği elbisesi ayrı ve talimatı ayrı ve terhisatı ayrı olan bir ordunun mucizekar bir kumandanı, tek başıyla bütün o ayrı ayrı milletlerin ayrı ayrı erzaklarını ve çeşit çeşit eslihalarını ve elbiselerini ve cihazatlarını hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak verdiği o acip ordu ve ordugah, şüphesiz bedahetle o harika kumandanı gösterir, takdir kerane sevdirir. Aynen öyle de zemin yüzünün ordugahında ve her baharda yeniden silah altına alınmış bir yeni orduyu sübhani'de, nebatat ve hayvanat milletlerinden dört yüz bin nevin çeşit çeşit elbise, erzak, esliha, talim, terhisleri gayet mükemmel ve muntazam ve hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak bir tek kumandan-ı azam tarafından verilen küre-i arzın bahar ordugahı ne derece mezkur insan ordu ve ordugahından büyük ve mükemmelse, sizin okuyacağınız fen askeri mikyasıyla dikkatli ve aklı başında olanlara o derece küre-i arzın hakimini ve Rabbini ve müdebbirini ve kumandan-ı akdesini hayretler ve takdislerle bildirir ve tahmid ve tesbihle sevdirir. Hem nasıl ki bir harika şehirde milyonlar elektrik lambaları hareket ederek her yeri gezerler. Yanmak maddeleri tükenmiyor bir tarzdaki elektrik lambaları ve fabrikası, şeksiz, bedahetle elektriği idare eden ve seyyar lambaları yapan ve fabrikayı kuran ve iştigal maddelerini getiren bir mucizekar ustayı ve fevkalade kudretli bir elektrikçiyi hayretler ve tebriklerle tanıttırır, yaşasınlarla sevdirir. Aynen öyle de bu alem şehrinde dünya sarayının damındaki yıldız lambaları, bir kısmı Kozmografyanın dediğine bakılsa küre arzdan bin defa büyük ve top güllesinden yetmiş defa süratle hareket ettikleri halde intizamını bozmuyor, birbirine çarpmıyor, sönmüyor, yanmak maddeleri tükenmiyor. Okuduğunuz kozmografyanın dediğine göre küre arzdan bir milyon defadan ziyade büyük ve bir milyon seneden ziyade yaşayan ve bir misafirhane-i Rahmaniye'de bir lamba ve soba olan güneşimizin yanmasının devamı için her gün küre arzın denizleri kadar gaz yağı ve dağları kadar kömür veya bin arz kadar odun yığınları lazımdır ki sönmesin. Ve onu ve onun gibi ulvi yıldızları gaz yağsız, odunsuz, kömürsüz yandıran ve söndürmeyen ve beraber çabuk gezdiren ve birbirine çarptırmayan bir nihayetsiz kudreti ve saltanatı, ışık parmaklarıyla gösteren bu kainat şehri muhteşemindeki dünya sarayının elektrik lambaları ve idareleri ne derece o misalden daha büyük, daha mükemmeldir? O derecede sizin okuduğunuz veya okuyacağınız fenn elektrik mikyasıyla bu meşher-i azam kainatın sultanını, münevvirini, müdebbirini, saniyini, o nurani yıldızları şahit göstererek tanıttırır, tesbihatla, takdisatla sevdirir, perestiş ettirir. Hem mesela nasıl ki bir kitap bulunsa ki, bir satırında bir kitap ince yazılmış ve her bir kelimesinde ince kalemle bir sure-i Kur'aniye yazılmış. Gayet manidar ve bütün meseleleri birbirini teyit eder ve katibini ve müellifini fevkalade meharetli ve iktidarlı gösteren bir acip mecmua, şeksiz gündüz gibi katip ve musannifini kemalatıyla, hünerleriyle bildirir, tanıttırır. Maşallah, barekallah cümleleriyle takdir ettirir. Aynen öyle de bu kainat kitabı kebiri ki, bir tek sayfası olan zemin yüzünde ve bir tek forması olan baharda, üç yüz bin ayrı ayrı kitaplar hükmündeki üç yüz bin nebati ve hayvani taifeleri beraber birbiri içinde, yanlışsız, hatasız, karıştırmayarak, şaşırmayarak, mükemmel, muntazam ve bazen ağaç gibi bir kelimede bir kasideyi ve çekirdek gibi bir noktada bir kitabın tamam fihristesini yazan bir kalem işlediğini gözümüzle gördüğümüz bu nihayetsiz manidar ve her kelimesinde çok hikmetler bulunan şu mecmua-i kainat ve bu mücessem Kur'an-ı Ekber-i alem, mezkur misaldeki kitaptan ne derece büyük ve mükemmel ve manidarsa, o derecede sizin okuduğunuz fenni hikmetül eşya ve mektepte bilfiil mübaşeret ettiğiniz fenni kıraat ve fenni kitabet, geniş mikyaslarıyla ve durbin gözleriyle bu kitab-ı kainatın nakkaşını, katibini hadsiz kemalatıyla tanıttırır. Allahu Ekber cümlesiyle bildirir, Subhanallah takdisiyle tarif eder, Elhamdülillah senalarıyla sevdirir. İşte bu fenlere kıyasen, yüzer fünundan her bir fen, geniş mikyasıyla ve hususi aynesiyle ve durbinli gözüyle ve ibretli nazarlarıyla bu kainatın Halık-ı Zülcelal'ini esmasıyla bildirir, sıfatını, kemalatını tanıttırır. İşte bu muhteşem ve parlak bir bürhan-ı vahdaniyet olan mezkur hücceti ders vermek içindir ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan çok tekrarla en ziyade Rabbus semavat vel ard, halakas semavat vel ard ayetleriyle Halık'ımızı bize tanıttırıyor diye o mektepli gençlere dedim. Onlar dahi tamamıyla kabul edip tasdik ederek, hadsiz şükür olsun Rabbimize ki tam kutsi ve aynı hakikat bir ders aldık. Allah senden razı olsun dediler. Ben de dedim, İnsan binler çeşit elemlerle müteellim ve binler nevi lezzetlerle mütelezziz olacak bir zihayat makine ve gayet derece acziyle beraber hadsiz maddi manevi düşmanları ve nihayetsiz fakrıyla beraber hadsiz zahiri ve batini ihtiyaçları bulunan ve mütemadiyen zeval ve firak tokatlarını yiyen bir biçare mahlukken, birden iman ve ubudiyetle böyle bir padişah-ı Zülcelal'e intisap edip, bütün düşmanlarına karşı bir noktayı istinad ve bütün hacatına medar bir noktayı istimdat bularak, herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi, o da böyle nihayetsiz kadir ve rahim bir padişaha iman ile intisap etse ve ubudiyetle hizmetine girse ve ecelin idam ilanını kendi hakkında terhis tezkeresine çevirse, ne kadar memnun ve minnettar ve ne kadar müteşekkirane iftihar edebilir, kıyas ediniz. O mektepli gençlere dediğim gibi, musibetzede mahpuslara da tekrar ile derim. Onu tanıyan ve itaat eden, zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan, saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Hatta bir bahtiyar mazlum idam olunurken bedbaht zalimlere demiş: Ben idam olmuyorum, belki terhis ile saadete gidiyorum. Fakat ben de sizi idam ebediyle mahkum gördüğümden sizden tam intikamımı alıyorum. La ilahe illallah diyerek sürurle teslimi ruh eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.